Mektup trafiği var aslında Necdet Özel'e karşı yazılan. Son olarak Bilgin Balanlı'nın ve diğerlerinin yazdığı bir mektup var. Şöyle küçük bir okumak istiyorum. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'in Balyoz davasına ilişkin olarak 21 Ekim 2013 tarihinde yaptığı basın açıklaması, Yargıtay'ın 9 Ekim 2013 tarihindeki vicdanları yaralayan ve adaletsizliği onaylayan kararını kabullendiğini göstermiştir. Bu açıklama işgal ettiği makamın kendisine yüklediği sorumlulukla bağdaşmadığı gibi silah arkadaşlarının gerektirdiği dayanışma ruhuna da aykırıdır denilmiş. Balyoz davasında yüzlerce subay sahte dijital verilerle üzerlerine atılan iğrenç iftirayla yargılanmış ve hüküm giymiştir. Çok iyi bilindiği gibi dijital veriler 2003 yılında yapılan seminer kayıtları üzerinden sonradan yaratılan sahte ve düzmece verilerdir diye devam ediyor.
İsyanları var, şikayetleri var ve çok haklı falan.
Evet, evet.
Nasıl boğdurulduklarını, nasıl ellerinden makamlarının ve apoletlerinin alındığını.
Hı hı. Verilen bir söz var.
Tabii. Şimdi buradan büyük bir feryat var. Bu feryatı Türkiye'ye, Türkiye halkına ulaştırmak bizlerin görevidir.
Hı hı.
Zaten tek işimiz de odur. Burada büyük bir haksızlık var.
Evet.
Büyük bir şey var. Şimdi 1987 yılında Londra metrosu yandı. Yanmasının sebepleri üzerine çok konuşuldu. Bu Londra metrosunun baktılar ki bir işletme talimatnamesi var.
Hı hı.
Elektrikçiler ayrı, makinistler ayrı, biletçiler ayrı, güvenlikçiler ayrı konumlanmış. Herkes de kendi işini kendi içinde iyi yapıyor gibi. Bir gün biletçi orada yanmakta olan bir kağıt mendil görüyor. Kağıt mendil de şeyinden çıkıp söndürüyor. Fakat daha önce de biletçi koltuğunu terk ettiği için ona önünde kuyruk oluyor. Niye terk edip dışarıdaki bir işe bakıyorsun? Başkasının işine karışma deniliyor biletçiye. Böyle ikazlar almış. Elektrikçi de başkasının işine bakmış. Ona da senin başkasının işine karışma demiş. Bir organize planı yapmışlar. Biletçiler, güvenlikçiler, makinistler, elektrikçiler hiç kimse kimsenin işine karışmıyor. Fakat burada bir yangın oluyor. Yangın olunca oradaki kağıt mendili biletçi kabininden çıkıp söndürüyor ama kimseye telefon etmiyor ya da birine haber vermiyor. Ve biraz sonra bu dünyada en büyük facialardan biridir. Metroda yüzlerce, 200, 300, 400 insan ağır yaralanıyor, 30-40 kişi de ölüyor. Orada ölüyor. <clears throat> Ve bunun üzerine çalışma yapıyorlar. Burada yaptığımız hata nedir? Bakıyorlar ki birimler kendi işlerinde organize olmuşlar. Hiç kimse kimsenin işine karışmıyor. Bu işletme planı da güzel gibi görünüyor. Ama burada işe yaramadı bu.
Yaramadı.
Ve şöyle bir talimat, yeni bir yasa çıkartıyorlar. Yeni bir talimatnameye ciddi bir şey. En başa yangından herkes sorumludur. Bu artık yasa. Eğer bir yangın varsa elektrikçi de, güvenlikçi de, halk da, müşteri de herkes sorumludur yangından. Türkiye'de bir yangın vardır ve bu yangından sadece o içeride mağdur durumda düşen o komutanlar değil. Anneler, babalar, Mersinliler, Amasyalılar hepimiz sorumluyuz bu yangından. Büyük bir yangın var Türkiye'de. Çok büyük bir yangın var. Burada Necdet Özel Bey'in yaptığı çok başka bir şey, çok farklı.